Efendim merhabalar. Nasılsınız? Bir ayı daha geride bıraktık. Haziran ayını da geride bıraktık bugün itibariyle. Bunu çektiğim tarih bir Temmuz arkadaşlar. Ee, geleneksel oldu artık biliyorsunuz. Her ay fonlarımızın performansına bakıyoruz. O ay hangi fon kategorileri nasıl getiriler yapmış diye teker teker inceliyoruz, yorumluyoruz ve ayın sonunda da favorimiz Şampiyonlar Ligi'ni yapıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Artık geleneksel oldu. Yasal uyarımızla başlayalım yine. Bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Tamamen hepsi eğitim amaçlıdır biliyorsunuz. Size fonları anlatmaya, öğretmeye çalışıyoruz. Efendim bunu göstermemiz gerekiyor. Altın patronlarımız zaten ezberledi <laughs> artık arkadaşlar bunu. Şimdi karma ve değişkenlerle başlayalım. Karma ve değişkenlerin kategori ortalaması bu ay yüzde iki nokta elli bir. Güzel getiriler var karmalarda bu ay. Ee, I P J ile başlayalım. yüzde dokuz nokta otuz yedi bir getirisi var. A C D'nin yedi yetmiş beş bir getirisi var ve T C D'nin tacirlerin değişken fonu altı nokta yetmiş altı bir getiri ile ilk üçümüz arkadaşlar kategori e, bazında. Şöyle hepsini göstereyim. Elinde olan arkadaşlarınız not alsınlar. E, durdurup bakabilirsiniz. Çünkü buradan takip eden arkadaşınız çok. O yüzden şöyle yavaşça listeyi göstereyim. Zaten eksi yazan tek bir tane fon var. Kalanların hepsi kategorilerde, karma ve değişkenlerde bu ay artı yazdı arkadaşlar. Borçlanma araçlarına bakacak olursak borçlanma araçlarında da yüzde bir nokta yirmi ikilik bir getiri ortalaması var bu ay. E, kategori liderlerimiz A R E İstanbul Portföy'ün yabancı borçlanma araçları fonu sekiz nokta yirmi sekiz bir getiri yaptı. E, dövizin sabit kalmasına bakarsak yine de ciddi bir getiri yaptılar. E, Deniz Portföy'ün Euro, Euro bazlı, Eurobond bazlı borçlanma araçları fonu beş nokta on ve T L E Aura Portföy'ün yabancı borçlanma araçları fonu yüzde beş getiri yaptı. İlk üçümüz bu şekilde e, borçlanma araçlarında. Şöyle yavaşça yine geçiyorum. Elinde olan arkadaşlarınız e, baksınlar, görsünler, durdurup videoyu not alabilirler arkadaşlar. Bu şekilde en iyi beşleri göstereceğim şimdi şurada zaten. Tekrar bir üzerinden geçeceğiz. E, hızlıca geçmeye çalışıyorum. Hisse senedi fonlarında bu ay çok ciddi getiriler var. Tabii hisse senedi BİST biliyorsunuz inanılmaz bir ralli yapıyor. E, dünyadan da ayrıştı müthiş bir rallide. O yüzden hisse senedi fonlarında bu ay getirimiz yüzde sekiz nokta doksan dört kategori ortalaması. Çok ciddi bir ortalama yaptı arkadaşlar. İlk üçümüz Gedik Portföy'ün ikinci hisse senedi fonu bu ay on dört, yüzde on dört nokta otuz üç bir getiri yaptı. Deniz Portföy'ün hisse senedi fonu on iki nokta doksan dört bir getiri yaptı ve Strateji Portföy'ün birinci hisse senedi fonu on iki nokta yetmiş altı. Gerçi Yapı Kredi'yi de Koç Holding iştirakı şunu da koyalım, on iki yetmiş çok yakınlar. İlk üçümüz bu şekilde arkadaşlar, kategori liderlerimiz. Şöyle yavaşça yine geçiyorum. Elinde olan arkadaşlar e, portföylerini takip etsinler diye.
Yani zaten tümü, tüm kategori yüzde bir buçuğun üzerinde getiri yaptı bu ay hisse senetlerinde arkadaşlar. Katılım fonlarına bakarsak da katılım fonlarında bir nokta doksan iki bir ortalamamız var bu ay. Güzel bir ortalama. Mükafat portföyün katılım hisse senedi fonları yine hisse senedi bazlı olduğu için yüzde on nokta kırk sekize vurdu. Ziraat'in katılım yine hisse senedi fonu tabii sekiz nokta otuz dört ve Albaraka'nın yine hisse senedi fonu sekiz nokta otuz iki bir getiri yaptı arkadaşlar. Bu ay kategori liderlerimiz de bu şekilde hisse senedi fonları olduğu için ciddi hisse senetlerinden etkilenip ciddi getiriler yaptılar tabii. Kategorinin kalanları da bu şekilde. Burada da zarar yazan bu ay yok arkadaşlar. E, kıymetli madenlerde yine kategori ortalamamız yüzde iki nokta doksan dokuz, yüzde üç bir ortalaması var bu ay kategorinin arkadaşlar. En iyi üçümüz şöyle alayım. En iyi üçümüz Garantinin altın portföyü, İş portföyün altın portföyü, T T A ve G T A, FIBA'nın altın fonu yine F I B, F I B diyelim yüzde üç ve D B A da yüzde üç nokta sıfır üç aynı getiriyi yapmışlar. H S B C de aynı. Zaten bu kategoride çok oynamaz biliyorsunuz. Ee, sadece bazıları birazcık hedge kullanıyor altının düşmesine karşı. O yüzden ufak oynamalar olabiliyor. Genelde bu kategori zaten aynı getirilerde arkadaşlar. Şimdi bakalım en iyileri e, kategorilerin karma ve değişkenlerin en iyi beşi ortalama yedi kırk dört e, bu ay bir ortalama yakaladılar. E, bu da bizim işte on bin liramıza yedi yüz kırk dört lira para demek. Çok ciddi getiriler arkadaşlar karma ve değişkenler için. E, borçlanma araçlarının en iyi beş ortalaması yüzde beş yaptı bu ay. E, listeyi görüyorsunuz bu şekilde en iyi beşler. Kopyala yapıştır yapmadım hızlı olsun video diye. Bu da bizim on bin liramıza ayda beş yüz lira para getirdi demek. Hisse senedi fonları tabii bu ay uçtu. BIST'ler inanılmaz bir getiri sağladılar. İlk beşimiz e, ortalamamızda yüzde on üç. Bu da bizim on bin liramıza bu ay bin üç yüz lira para getirdi demek arkadaşlar. Ve katılım fonlarının ilk beşini toplasaydık e, altı nokta doksan üç, yüzde altı nokta doksan üç bir getiri sağlayacaktı. Bu da bizim on bin liramıza her ay altı yüz altmış lira bir para demek arkadaşlar. Kıymetli madenlerde de biliyorsunuz demin baktık yüzde üç nokta sıfır altı en iyi beşin ortalaması. Bu da bizim on bin liramıza üç yüz beş lira bir para getirdi demektir. Peki ayın Şampiyonlar Ligi'ni yapalım ufak ufak. Şampiyonlar Ligi'ni yapmadan evvel de kursları izlememiş olan arkadaşlarınız varsa yeni kayıt olmuş olan biliyorsunuz kategori lideri bizim kurslarımız fon yönetim kursu şu üstte hemen benim üstümde görüyorsunuz. Ben de diğer <laughs> ekrandan bakıyorum. Fon yönetim kursumuz ve Para Kazanma Sanatı e, kursumuz. İkisi de Udemy'nin kursları. Aşağıda linklerini göreceksiniz zaten. Katılmadıysanız katılmanızı tavsiye ederim. Bir de bu ay itibariyle biliyorsunuz e, yeni sistemlerimiz var. Hisse e, teknik bülteni diye bir şey yaptık. E, tanıtım videosunu görebilirsiniz. Altta da linkler var. Kanalı takip edenler zaten biliyorlar. E, üç yüz elli altı tane hisse senedinin e, teknik analizini, teknik bültenini içeren bir Patreon üyeliği ve altın patronlarımız zaten geçen ay başladık. E, yirmi gün kadar oldu bugün itibariyle. İşte onlar da yüzde bir buçuk falan yukarıdayız. yüzde bir elli beş civarında yukarıdayız. E, kendi portföyümüzü yapıyoruz ve her gün e, piyasa analizi yapıyoruz arkadaşlar. Oraya her gün video koyuyorum Patreon'da. E, görmeyen arkadaşlarınız varsa veya ilgilenen arkadaşlarınız varsa analizle ilgili e, bakabilir arkadaşlar. Şu üstte mi ne diyorlar? E, şu, şuralara bir yere koyacağım onun linkini de. Oradan videoyu takip edebilirsiniz. Tanıtım videosunu arkadaşlar. Ve bakalım ayın Şampiyonlar Ligi neymiş? Şöyle hemen hızlıca alıyorum. Ben de ilk defa görüyorum sizle beraber. Böyle yapmak da güzel oluyor. Bakalım ayın Şampiyonlar Ligi nasılmış? Evet, bu ayın Şampiyonlar Ligi bu. En iyilerimiz arkadaşlar. Bu ayın e, ciddi getiriler yaptılar tabii. E, ilk onumuz bu şekilde. Her kategoriden en iyi ikisini aldık topladığımızda bu bize ayın Şampiyonlar Ligi'ni veriyor biliyorsunuz takip etmeyenleriniz. E, sekiz nokta yirmi sekiz bir aylık ortalama, müthiş bir tabii ortalama bu. E, bu da bizim on bin liramıza bu ay sekiz yüz yirmi yedi lira, e, elli bin liramıza dört bin, e, dört bin yüz kırk lira, yüz bin liramıza sekiz bin üç yüz lira ve beş yüz bin liramıza da kırk bir bin lira bu ay para getirmişti arkadaşlar. Müthiş bir ortalama yaptı bu ay, e, bu Şampiyonlar Ligi fonlarımız. Bu ayın da listesi bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğen atmayı unutmayın. Hep unutuyorum ben. Canlı yayında hatırlatıyorlar da canlı yapmadığımızda hep unutuyorum. Ee, şey için, YouTube için çok önemliymiş. E, listeleme falan şeyleri için. O yüzden beğen atmayı unutmayın lütfen. Abone olmayan arkadaşlarınız varsa da artık abone olun. E, teknik videoları, özellikle hisseciler teknik videoları kaçırmayın. Çok iyi tekniklerimiz var anlattığımız. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu ayın da performansı bu şekilde. Önümüzdeki ay tekrar görüşmek üzere bir performans videosuyla arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.